Vize Randevu Merkezi Papua Yeni Gine vizesi videomuza hoş geldiniz. Papua Yeni Gine vizesi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları tarafından 15 günlük, 30 günlük, 45 günlük, 90 günlük, 180 günlük ve 365 günlük Papua Yeni Gine vize başvuruları yapılabiliyor. Vize ücretleri süreye ve yaşa bağlı olarak değişiklik göstermektedir. Vize işlemleri için gerekli evraklar: nüfus cüzdanı fotokopisi, pasaport, 2 adet biyometrik fotoğraf, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, ülkede konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son 3 aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi, mesleki belgeler, öğrenciler için öğrenim belgeleri. Bizimle info@vizerandevu.com ve +90 850 308 22 13 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.